MahmudEfendiHazretlerimiz, Ya Rabbi öyle bir yerde bizi yarattın ki bir Subhanallah diyerek saniyede yerlerle gökler arasında sevap kazanabiliyoruz. Salavat-ı şerife red olunmaz. Muhakkak Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme ulaşır. Farz edin ki ben size dünyayı verebilirim. 5 dakika hu demeden durabilen var mı? Dünyayı ona vereyim ama yok. Niye duramıyorsunuz? Yaşamak için benim ismimi okumaya mecbur olursunuz diyor Allah Teala. Ne güzel değil mi? Zorla Allah dedirtiliyor, dedirtiyor. Evet kardeşlerim, neler neler var. İnsan nail olduğu zikir halini muhalif rüzgarlardan muhafaza etmeli. Evet. İnsan manen karanlıklar içinde olan bir varlıktır. Ne zaman ki la ilahe illallah'dır, bir karanlık silinir. Onun yerine nur gelir. Kelime-i tevhid işine devam ede ede karanlıkların hepsi gider. Fakat sebat şartıyla. Bir yolun kenarında bir kuyu olsa, yağmur yağdığında bütün pislikler ona akıp gelir. Kuyuyu temizlemek isteyen kimse ondan bir kova su çıkarsa, bir taraftan da kirli sulardan kuyuya 10 kova olsa, 10 kova dolsa, bu durumda temizleme ne fayda verir? Kalp de bir kuyu gibidir. Gözler, kulaklar ve diğer hisseden uzuvlar kalbe açılan oluklar gibidir. Gözler neyi görse, kulaklar neyi işitse hepsi kalbe dolar. Evvela olukları tıkamaya gayret edeceğiz. Bir taraftan da La ilahe illallah diyeceğiz. Evet. Mevla Teala'dan feyiz gelmesinin yolu zikrullah'a güzel çalışıp farzı, vacibi, sünneti, müstehabı, edebi yerine getirip haram ve mekruhlardan kaçmaktır. Zikrullah her şeyden kolaydır, her şeyden tatlıdır. İbadet kesildi, yağmur kesildi. Zikir kesildi, yağmur kesildi buyurmuş.
Devamlı zikir kalbi uyandırıyor, ruhu diriltiyor. Zikrullah her şeyin kapısıdır buyurmuş. Allah diyenler ayakta tutuyor dünyayı. Ya şimdi Allah diyenlere düşman oldu kafirler. Halbuki Allah diyenlerin hatırına Allahu Teala onları da rızıklandırıyor. Yani kendi ayaklarına kurşun sıkıyor, haberleri yok. İşte akıl yok ki. Akıl olsa Müslüman olurdu bu gavurlar. Ameli salihin en evlası zikrullah'tır. Rabbim becerebilmeyi nasip eylesin. Rabbim Celle Celaluhu geri kalan ömrümüzde bir hakkın layıkıyla ona kullukta, ona zikrullah'ta cümlemizi muvaffak eylesin. Amin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Kardeşlerim, böyle sabah namazından sonra birkaç tane hikmetli sözlerinden okup paylaşıyorum. Efendim, Rabbim tesirli faydalı eylesin. Okuduklarımızla amele muvaffak eylesin. Amin. Allah'a emanet olunuz.